Hasan'la Kiev'e tatile gidiyoruz. Fakat bir de ne olsun? Kanlı Warden'lar Kiev'i basmış. YouTuber Adem tek başına durdurmaya çalışıyor. Ama gücü yetmediği için Samet'le Hasan ona yardım edecek. Güvenli ev yapıp Warden'ları yeneceğiz. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazla istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Hasan mekan mükemmel değil mi? Baksana oğlum. Ukrayna'nın başkenti Kiev'deyiz.
Ya abi Ukrayna ne alaka? Hiç güzel değil burası ya.
Ne var lan? Kıyafete bakın. Asıl senin kıyafetin güzel değil. Bu ne oğlum?
Abi sen aldın bana, ben ne yapayım? Allah Allah.
<laughs> Oğlum bu gömleği sana aldım komik olsun diye, tipe bak. <laughs> Bunu benim dedem giyiyor.
Çok tipsiz oldum ya.
Şuraya bak, kolların da yanmış oğlum. Yüzün yanmamış, kolların yanmış. Renge bak. <laughs>
Yüzüme havlu kapattım yanmasın dedim.
Arkadaşlar benim kıyafetim nasıl olmuş? Vallahi mükemmel ben. Aa Hasan baksana, burada garip şeyler yazıyor. Ukraynaca Ukraynaca böyle. Aa çiçekler var. Havuz var. Gel havuza girelim gel. Whee!
Abi dur, sakın girme ona bak. O süs havuzu ilaçlı milaçlıdır şimdi.
Neden? Oğlum yüzme havuzu gel.
Hastaneyle uğraşamam.
Allah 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 Allah, yüzme havuzu değilmiş bu.
Abi emin misin? Ya sana dedim.
Elektrik çarptı oğlum beni lan. Wow, Hasan direğe baktı, direğe bak ne kadar uzun. Gel bunu inceleyelim gel. Oo, şuraya bakın.
Uuu, kılıç abi, kılıç kılıç.
Harbi çok uzun arkadaşlar, bu ne böyle? Ha?
Oo, hoş geldiniz Samet abi, Samet abi.
Aa, Adem Adem ne yapıyorsun sen burada?
Ben de birilerinin gelmesini bekliyordum. Burayı savunuyorum. Bak şurada kocaman kule var ya, o kuledeki uranyum cevherlerini almaya çalışıyor bunlar. Lütfen bana yardım edin. otuz dakika önce burayı kapadım. Yarım saat sonra falan patlayacak bu camlar.
Vallahi mı?
Dayanmıyor.
Bunlar ne böyle?
Vallahi dayanmıyor. Lütfen yardım edin. Bunlar bilmiyorum, garip böyle canavarlar geldi bir anda kuleye saldırdılar. Ben de son kalan Deadpool eşyalarımla durdurdum bunları.
Bir şey diyeyim mi?
Emirhan'la Ahmet de yok.
Adem bunlar kanlı vardı, kanlı vardı.
Ya ne yapacağız biz? Zor zar zor durdurdum ya.
Çok tehlikeli. Bunlar var ya, kanlı vardım. Bir vurdum mu seni uçurur arkadaşlar. Çok tehlikeli. Ama Hasan biz tatile gelmiştik. O yüzden Adem biz bir şey yapamayız. Gidiyoruz. Gel gidelim Hasan.
Nasıl yapamazsınız?
Ee, aynen yani benim ülkem canım ülkem.
Oğlum ki evi patlasın, dünyaya yayılır ha.
Oğlum biz tatile geldik. Bize ne? Değil mi Hasan?
Tam bir şey olmaz, sonra yaparsın hadi lütfen.
Gidelim. Şaka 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 yaptık. Şaka yaptık şaka yaptık.
Evet tamam.
Tabii ki de savaşmak bizim işimiz değil mi arkadaşlar?
Korkuttun beni ya. Yes!
Hasan fotoğrafları gördün mü?
Evet abi, herkes peluşlarımızdan almış.
Arkadaşlar siz de videolarımızda çıkmak istiyorsanız peluşlarla fotoğrafınızı Instagram'da paylaşıp Samet Parlak alt tire iki sayfasını etiketleyebilirsiniz. Biz de sizi videolarımıza koyarız.
Samet abi ben gidiyorum.
Nereye?
Peluşlarla fotoğraf çekilip Instagram'da paylaşacağım.
<laughs> Arkadaşlar siz de peluşlardan istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayıp alabilirsiniz. samet parlak nokta com nokta tr adresinde.
Tamam.
Evet, o yüzden savaşmak için ama önce kreatife geçmemiz lazım. Herkes like atarsa kreatife geçeceğiz arkadaşlar. Hasan sen de gel, Hasan sen de gel.
Geldim abi, geldim, yanındayım.
Patlat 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 arkadaşlar. Yukarıdaki butonu doldurun. Allah pardon, özür dilerim. Uhu, işte oldu.
Vallahi da geçtik la. Helal olsun be arkadaşlar.
Şimdi Adem senin build'in mi iyi, stratejin mi iyi, neyin iyi?
Hepsi iyi diyeceğim de şimdi çok ego olmuş olur ya.
Hepsi mi? Vay gel gel. Hasan senin ne iyi?
Benim sa- savaşmam iyi, bu kadar.
Savaşman iyi.
Savaşmak.
Heh.
Tamam o zaman Adem bu build'lerin başlangıcını sen yap.
Aynen.
Etrafa tuzakları ben koyacağım. Yalnız sıkıntımız var arkadaşlar. Dört yandan geleceği için bütün etrafı, kulenin etrafını korumamız lazım. Adem başlangıç temelini at, sonra biz Devam edelim. Uuu, zümrüt blokları ha? Dur şimdi arkadaşlar.
Değişiklik olsun.
Bakalım nelerimiz varmış. Benim en sevdiğim patlayıcı tuzaklar var arkadaşlar. Patlayıcı tuzaklardan yerleştirebiliriz. Şöyle. Şuraya dikkat edin, sakın basmayın bak. Görünmez taşlardan koyuyorum. Bu taşlar patlayan taşlar. Arkadaşlar.
E bizim yeri de patlatmasın.
Abi onları sonuna mı koysan? Samet abi sonuna mı koysan?
Son mu koysak? Boşluk bırakıyorum o zaman. Patlayıcı madde boşluğu bıraktım oraya. Tamam mı? Buraya da boşluk bırakacağım. En son koyacağız. Hasan, siz Adem'le tanışıyor muydunuz?
Ee, hayır abi.
Yo.
İlk defa mı tanışıyordunuz? O zaman öpüşün, tanışın bakayım.
Öpüşelim mi?
Evet.
Ee,
<laughs>
Oğlum selam verirken selamünaleyküm deyip öpmüyor mu?
hmm, o.
Tamam.
Git lan.
Şimdi iki, iki, iki insan tanışırken nasıl tanışır?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Tanışın bakayım.
Selam Hasan.
Selamünaleyküm kardeşciğim, ne habersin?
İyidir kardeş, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de öyle. Uranyum mu, kutanyum mu ne, onu kurtarmaya geldik ya.
He ya, ben de geldim onun için.
<laughs> Mükemmel, mükemmel tanışma.
Kolay gelsin, Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, tanışmamızı da yaptık.
Eyvallah eyvallah.
Gençler tanıştı. O zaman... Aa! Ne oluyor lan?
Dikkat benim. Daha denedim sadece.
Hasan patlama yapma oğlum, korkuttun beni ya. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı buildlerimizi burada yapıyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Yalnız bir şey diyeceğim. Adem, süremiz yirmi beş dakika kaldı, acele edin.
He. Harbiden lan. Oğlum Hasan, Samet abi yapın yapın artık.
Allah.
Bitirelim şunu hızlı bir şekilde.
Hasan çabuk Hasan. Cephaneliği sen yapıyorsun Hasan. Silahlardan sen sorumlusun. Setler metler.
Tamam abi.
Bizler bu...
Uzmanlık konumuz biliyorsun.
Aynen, bizler buildleri ayarlıyoruz. Arkadaşlar şöyle etrafı güzelce ne kapatıyoruz. Şöyle.
Tamamdır.
Obaley. Allah. Ne oluyor lan?
Allah o ne lan?
<laughs> Testere.
Hasan sakin oğlum, sakin lan, sakin sakin. Etrafı lavla kaplayacağım şimdi arkadaşlar. Tamam, mükemmel mükemmel.
Ben biraz daha çekiyorum bu zümrüt duvarı. Ne kadar güvenli o kadar iyi.
Çek çek. Aynen, çok güvenli olması lazım. Baksanıza arkadaşlar, burada bir tane dev var. Dev, bu ne böyle?
Hadi dedin, o bizim işimizden geçecek gibi gözüküyor ha.
Evet, devden korkuyorum ben ya.
Kemerimde gül oya, gülmedim doya doya.
Gülmedim daha ya.
Kemerinde gül oya, gülmedim doya doya.
Ben onu şöyle biliyorum.
Ee.
Fener sana bir koysa. <laughs>
Aaaa! Aa!
Al beni alamazsın. Sen ne biçim delikanlısın.
Ne diyorsun?
Mourinho. Jose Mourinho. <laughs> I am Jose Mourinho.
Delirtme beni abi bak, delirtme bak, hassas
<laughs>
<laughs>
noktama dokunuyorsun bak.
Hasan, Hasan yine berabere kalmışsınız. <laughs> Allah Fenerlilere sabır versin diyorum. Amin yazalım yorum arkadaşlar.
Amin amin.
Yorumlara amin yazalım.
Amin amin.
Evet, şuralara şöyle trap koyuyorum. Oy, güzel trapler yerleştiriyorum arkadaşlar. Tamam, şöyle şöyle tuzaklarımızı yerleştiriyoruz. Düt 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 düt. Arkadaşlar sizlere kötü bir haberim var. Süremiz yirmi dakika kaldı. Allah.
Ne?
Vallahi yirmi dakika süre azalıyor. Çabuk hızlanmamız lazım. Şöyle şöyle şöyle.
Yaparız yaparız da çok zor yaparız.
Vallahi bunlar çıkarsa içimizden geçecekler ya. İçimizden geçecekler.
Ya bari gururumuzla ölmüş olacağız ya, değil mi? <laughs>
Hayır, bizde ölmek yok Adem.
Yani.
Bizde ölmek yok. Birbirimizi koruyacağız, tamam mı?
Harbiden.
Şifremiz olsun bir. Canı böyle iki kalbin altına inen ne desin biliyor musun? Çık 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 desin. Öyle deyince ya ona
<laughs>
Hayır o
yardıma gidiyoruz.
Tamam.
çok uzun, o çok uzun.
Ne diyek?
Şey diyelim. Camil, Cemil, Cemil, Cemil.
Camil Ne oğlum Camil.
<laughs>
Niye bağırıyorsun?
Camil.
Abi Cemil Cemil yanlış söyledim. Cemil.
Cemil ne ya? Cik cik bence daha güzel. Adem sence ne diyelim?
Bence ne diyelim? Cik cik olsun ya, cik cik.
<laughs> Cik cik. Bence de bayağı şifre yani. Adamlar korkar cik cik deyince. Yoksa cük cük mü desek?
Yok onu boş ver demeyek.
Olabilir.
Cük cük.
<laughs>
Daha iyi gibi cük cüklerse.
Tamam o zaman cik cik olsun. Evet şifremiz arkadaşlar cik cik. Tamam mı? Cik cik. Güzel. Şöyle ilerliyoruz. Çok az kaldı. Traplerimizi her yere yerleştiriyorum. Vallahi hiç üşenmedim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kaçamak yok yani. Her yere tek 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 elimine koyuyorum dayı. Elimine.
Eliminen dayı. Eliminen.
Yani görüyorsun dayı elimine. Elimine. Haydi bakalım sona geliyoruz ve traplerimiz de bitti.
Abi evet. Şimdi abi şey, şeyi koymayı unuttum. Patlayıcı patlayıcıyı koy.
Dur oğlum dur. Daha içeri bitme.
Aa.
Patlayıcıyı en son koyacağım. Güzel. Buraya kapı mı yapacağız?
He tamam.
Şuraya kapı kapı olabilir. Oo, güzel çelik kapılarımız var ha. Oo aynen ben de onu koyacaktım.
Ben koydum ya.
Çok iyi çok iyi. Bundan böyle hop atlayabiliyor musunuz mu?
Bence ben Samet abi lava düşer ama neyse.
Yo atlarım. Hop.
Harbi. Ben de düşerim bence de zor ya, zor zor.
Yok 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 atlarız oğlum biz. Sıkıntı yok. Bom patlayıcıyı da koyduk mu? Tamam. Oo içerisi de güzel. Cephanelik falan. Oo oğlum harbi içerisi baya güvenlikli oldu. Kıyafetler falan nerede?
Bunları istiyorlar bunları.
Bunları saklayacağız değil mi? Tamam onlar kal. O zaman bir şey değil mi? Bunun etrafını obsidyenle mi kaplasak?
Bunları.
Evet evet.
Şöyle.
Şöyle güçlendirilmiş obsidyen var bak bunlarla.
Ee,
Oo tamam tamam. Güçlendirilmiş obsidyen. Çok iyi oldu. Vallahi hayatta bulamazlar. <laughs> Tamam.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Şimdi çok sağlam bir cephanelik yapmalıyız. Adem var mı fikrin? Hasan var mı fikrin?
He bak şimdi. Bak Hasan. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Bak şöyle açacaksın şurayı.
abi ben ama ne yaptın?
Buraya.
Ne yapıyoruz? Ha içeriye gizli.
Buraya.
O zaman dur ben de buraya yapayım.
Evet buradan selam vereceğiz değil mi?
He buraya.
Selamun aleyküm.
E, hayır.
Cam koydum.
Esselam. Buradan selam okuyacağız.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne güzel Hasan komik. Bu kadar komik miydi lan? Dur bir daha yapayım. Esselam. Hasan'ın cenazeye hoş geldiniz.
Abi ne diyorsun? Tövbe tövbe Allah korusun ya.
Pardon. Aa.
Burada hazırlar olsun.
Ben şimdi her şeyi ayarlayacağım. Gençler sakin. Ee, gençler dedim ama Samet abi pek genç değil. Neyse.
Ne demek gençliği lan? Hayırdır oğlum? Bizim yaşımız on üç.
Genç değilsin. He, tamam o zaman. Abimsin.
Sen kaç yaşındasın?
on iki.
Aynen abinim o zaman.
Oo.
Aha, burada da bir yer var. Burayı da açalım. Burada yemek yeri olabilir.
Diğer yerde.
Buraya.
Nükleer silah olabilir ya da T N T odası olabilir. Bak çok fena T N T'ler var. Aa demir tuzağı var. Bunu koyayım mı Hasan senin içine girdiğin sürekli?
Aa koy onu koy. O var ya çok işe yarıyor he.
Yemin et.
Nasıl bir şey o?
Vallahi.
Şu.
Demir tuzağı.
Aha böyle.
Lan aa biliyorum bunu.
<laughs>
<laughs> Çok iyi bu ya.
Bu tuzağı koyalım mı? Tamam birazcık koyalım dışarıya.
Olur olur.
Aynen az koy da biz de şey oturmayak tuzağa.
Oğlum buraya kapı yapmamışsınız bu taraflara.
He.
Abi her yere kapı yaparsak o girerler.
Oralara yapmaya gerek yok ya.
Aa oradan da gelecek adamlar.
He evet.
Ha doğru tamam evet.
Bunlardan böyle yerlere mayın gibi koyuyorum böyle. Anladınız mı?
Şöyle şöyle şöyle. Tamam yeter. Buraya koydum. Şimdi bu tarafa koyuyorum. Mayın gibi yerleştiriyorum arkadaşlar. Bunları yan yana yapmayacaksın. Yan yana oldu mu çok oluyor. Arkadaşlar siz basmayın lütfen, tamam mı? Savaş sırasında.
Böyle üstüne çıkabildiğimiz yerler yapıyorum. Burada savaştayken sıkarız. Sıkarız.
Tamam tamam ama bir şey diyeceğim. Süremiz on dakika kaldı. Hızlı olun hızlı arkadaşlar.
on dakika abarttın.
Vallahi on dakika oğlum, zaman ne kadar hızlı geçiyor ya. Bana mı öyle geliyor anlamıyorum.
Ben sana öyle geliyor. Bir daha baksana ya.
Abi doğruyu söyle. Evet. Bir daha bak.
Baktım. beş dakika.
Ne?
Oha!
Pardon, saat bozukmuş. on dakika doğruymuş.
He.
Eh tamam.
Evet bunları yaptık.
Tamam.
Patlayan bloğu da koyuyorum. Taş bloğunu. Bak şu dışarıdaki taşa basmayın arkadaşlar.
Zırhlar hazır.
Patlayan taş bunlar, tamam mı?
Zırhlar hazır.
Güzel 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 güzel, içeri geleceğim. Ya vallahi komutan Samet Parlak olmasa her şeyi unutacağız ya.
Tamam. İşte komuta olduğun için sen söylüyorsun
Harbi ya.
Komutan boşuna komutan olmadık arkadaşlar.
ya.
Biz askerliği Ankara Mamak'ta yaptık. Ankara Mamak. Hey!
Sen nasıl askerlik yaptın? Sen hani on üç yaşındaydın? Sen yalan mı söylüyorsun?
Ben bir ay yaptım, bir ay bir ay. Hayırdır?
Ama sen hani on üç yaşındaydın. on üç yaşındayken nasıl askerlik yapabiliyorsun?
Orayı karıştırma. Bak Hasan, sen böyle sorular sorarsan sen askerde çok dayak yersin ha.
Evet yerim ben. Evet bence de. Yani sor sormasam diyebilirim. Dayak. Bende öyle bir potansiyel var çünkü.
Çok soru sormayacaksın askerde. Emire itaat edeceksin, anladın mı?
Abi itaat etmek falan racona ters, haberin olsun.
Ya ne tersi lan? Aa! Hah güzel. Şuraya bir deneme yaptım da zıplama. Allah'tan ölmedim ha. Şuraları, tuzakları arkadaşlar şöyle kenarlara aldım ki biz böyle içeri kaçarken basmayalım diye. Tamam. Burası da güzel. Kapı otomatik mi kapanıyor bu demirler? Oo, merdiven yeri falan
Evet.
Emirle.
güzel. Güzel güzel, kule gibi olmuş burası. Şimdi içeriği kontrol edeceğim.
Evet.
Tamamdır
Evet, yatak.
Samet komutanım.
bitti.
Samet komutanım buyurun.
O ne oğlum, kafandaki bordo bereli buldun sen.
Evet komutanım.
<laughs> Oğlum asker, üstüne asker kıyafeti gibi. Bu ne lan? Şey gömleği, tövbe tövbe.
Ben asker değildim.
Giy kıyafet giyin.
Giriyorum komutanım.
Ad Uy.
Gideyim.
Adem ondan bize de ver. Onlardan yok mu abi başka şeyleri? Biz böyle gömlekle
Var bak burada var. Bak nerede?
Eee tek bende var.
gömlekle savaşa mı gideceğiz?
Şurada şurada bak burada.
Oo, ben hangisini giyeceğim? Şu yeşili giyeceğim. Yeşili beğendim. Evet arkadaşlar, şunu alalım, şunu alalım.
Ben de bunu giyeceğim.
Evet. O ne oğlum, hapishane kaçkını gibi oldun, olmaz o. Hop bunu giyerim.
Eh bu iyi.
Lan kafam.
Ne oldu kafana?
Ey Samet abi!
Oğlum göremiyorum lan.
Samet abi Ahmet kilotla dolaşıyor.
Göremiyorum. Hani kilo.
Abi abi göre, iyi ki göremiyorsun. Ahmet boxer'la dolaşıyor.
Lan am Ahmet değil oğlum, <laughs> Adem. Adem ne yaptın sen kendine? Bebek olmuşsun.
Ha Adem.
Değil mi lan?
Pardon Adem'di.
Bebek oldum yanlışlıkla.
Ya bu ne Adem? Bu donla savaşa mı gidilir? Bizi rezil mi edeceksin düşmanlara?
Ya gidilmez mi?
Ya Adem ne kokuyor ya.
Gidilmez tabii ki. Tövbe tövbe, her yerin gözüküyor açık.
Ya tamam değiştiriyorum ya.
Üf. Değiştir Allah Allah. Bütün tipe bak arkadaşlar. Adem ya, Allah seni bizi rezil edecek. La biz kaç kırk yıllık savaşçıyız ya.
Üstünü değiştiriyor dur abi.
Ben bunu beğenmedim bu kıyafeti bu arada.
Tamam ya Allah Allah.
Yüzümü çok kapatıyor.
Niye bu kadar şey?
Silahları koydunuz mu? Silahlara bakacağız. Tamam ben de taktım.
Silahlar burada.
Bak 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 bak.
Ya abi çıkart şunu, ters oldu, ters taktın. Adam akıllı tak şunu.
Ters mi taktık? Dur bir daha takıyorum.
Ters taktın.
Heh düzeldi.
Bana doğru oluyor, size niye yanlış oluyor?
Yok.
Oğlum bana da yamuk oluyor.
Evet sana doğru oluyor.
Harbi ha. Seninki uyumlu oldu baya.
Yani demek ki siz
Neyse Samet abi o zaman ben...
Ha bir düzeliyor bir gidiyor.
Samet abi ben bu T N T'yi patlatayım mı? En güçlü T N T yazıyor burada.
Hayır oğlum şu an patlatma patlatma, dur daha savaş başlamadı.
yapma.
Süremiz de az kaldı.
Tamam tamam pardon pardon.
Silahlar nerede arkadaşlar, silahlar?
Burada diyorum ya iki saattir bak. iki saattir silahlar nerede diyorsun? Ben de iki saattir burada diyorum.
Heh. Tamam dur, elmamızı alalım, taramalımızı alalım, pompalı alalım. Evet arkadaşlar, başka nükleer silah, nükleer silah, nükleer silah, obsidyen. O obsidyenle mi Zıplayacağız lan. Tamam. Sıkıntı yok. Toprak koysaydınız keşke.
Uy.
Evet abi gel, ben sana özel bir şey vereceğim, gel.
Nükleer silahlar nerede? Nükleer silah yok mu?
Gel.
Geldim, geldim, geldim. Uf, bu ne? Bozuk ama. Roket.
Atom, atom atar, atom atar, atom atar.
Oo, bunu en son kullanalım. Bunu kullanmayalım. Etraf şimdi yayılmasın. Şimdi burada güzel silahlar var. Nükleer Death Ray var mesela. Bunu kullanacağım bir. Şu sniper'ı alalım. Tamam. Bunları sonradan kullanacağız. Süremiz iki dakika kalmış. iki dakika. Adem.
İki dakika mı? Çok işimiz yok, yaptık.
Hasan iki dakika kaldı. Çabuk, yapmadığımız eksik, unuttuğumuz bir şey var mı? Kontrol, kontrol.
Bir saniye.
Kontrol ediyoruz arkadaşlar şu an.
Var.
Şimdi ben bunları kızdırayım mı?
Hayır.
Be!
Yapma.
Be!
Kaç dakikamız kaldı?
Oğlum bunlar hareket etmiyor. Bir dakika var Hasan. Korkmuyorum ki ben.
Ee, o zaman azıcık, azıcık e eğlenelim bunlarla.
Ha. Hadi dalga geçelim. Yakalayamaz ki. Kanlı warden bizi yakalayamaz ki.
Ay, ay,
Hasan düşme oğlum içine. Dikkatli ol ha. Dikkatli ol.
İki kritik değil, ölüyordum az kalsın.
Hasan şunların tiplere bak ya.
Evet, evet, ya.
Şunların tiplere bak. Aa, Allah!
Abi, abi açıldı.
Allah açıldı. Kaç kaç kaç.
Abi açıldı.
Kaç kaç kaç.
Abi.
Lan!
Oğlum tuzağa niye basıyorsunuz? O geldi. Oo! Tamam tamam, bir tanesi öldü.
Öldürdüm.
Diğerleri de orada.
Kimsiniz lan siz?
Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Al lan bunu.
Öl, öl lan.
Al lan bunu.
Öl.
Oha bir tane kaldı.
Öl.
Oha.
Aa, kolaydı.
<laughs> İşte bu. Kolay. Lan bana ne sıkıyor? Bana ne sıkıyor? Biz bir takım arkadaşız.
Ben de onlardan sandım, kırmızısın ya.
Allah Allah. Şimdi seviye ikiye geçiyoruz Hasan. Onlarla dalga geçelim gel. Gel. Bunlar mı seviye iki?
Evet, bunlar, bunlar.
Oğlum siz kimsiniz lan Kiev'e saldırıyorsunuz? He? Bunlar Bunların sayısı biraz fazla ama fark etmez arkadaşlar.
Bunlar biraz fazla gibi ama. Yani.
Şöyle bir kıralım, dalga geçelim.
Aa! Abi ne
Oh!
Çok hızlı.
yaptın?
Hasan bunlar çok hızlı. Tuzağa çek, tuzağa çek.
Abi yukarı çıkın.
Ah!
Ah! Samet abi, ay ben seni zıplamayacağım tutsam.
<laughs> Dur yardım ediyorum. <laughs> Yardım, yardım ediyorum.
Kırın şurayı.
Dur Hasan dur.
Ha gitti. Oo, patlıyor patlıyor duvarlar patlıyor.
Hasan kırılmıyor oğlum bunlar, çelik çelik. Tamam güzel güzel güzel.
Adem kazman yok mu?
Adem kazma ka oğlum her şeyi koyduk, kazma koymadık lan.
Eee şey o kazmayı da kırılmıyor galiba.
Bu neyle kırılıyor?
Nasıl?
Oğlum neyle kıracağız lan?
Dua mı edeyim?
Dua et dua. Abone abone abone.
Öldürüyorsan.
İzleyiciler abone olursa açılır. İzleyiciler abone olursa açılır ben.
İzleyiciler abone olun lütfen lütfen lütfen.
Arkadaşlar abone olun abone olun abone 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 abone. Açılmıyor. Olmuyorsunuz mu? Hadi.
Almıyorlar çünkü. Hadi olsunlar hadi.
Aa Hasan açıldı burası.
Abi.
Evet be işte bu.
Teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar cansınız.
Yes be.
Arkadaşlar ben bunların etrafından dolanıp bunların kafasını karıştıracağım şimdi, izleyin.
Ee, ee. Aa.
Bize bir şey yapamaz ki.
Abi.
Oo!
Abi Adem'e giriyorlar abi.
Oo! Vallahi bütün tuzakları yediler.
Yardım.
Vallahi bütün tuzakları yediler. Gelin lan.
Öldü bu da, bu da öldü.
Tamam durun arkadaşlar. Şimdi nükleer silah çıkartacağım.
Bu öldü.
Nükleer silah. Bak silahıma bak, silahıma Adem.
Bu şimdi bu.
Oo! Adem bakalım.
Aa.
Oha, ay öldüm öldüm öldüm.
Pardon arkadaşlar lan boşuna gitti. Ha tamam, mermisi varmış. Tamam arkadaşlar silahları test ettik yani, sıkıntı yok. O zaman sıra deve geldi. Hazır mıyız gençler?
Burada biraz oynamasak mı acaba?
Ne yapsak mı?
Oynamasak mı hani?
Bu korktun mu lan? Adem korktun mu büyük diye?
Korktum.
Oğlum korkanın çocuğu olmaz, sen bunu bilmiyor musun? Geç sağdan soldan önden.
Diye.
Oo, bu ne lan, iki daha çıktı.
Oha lan kutular var bunda.
İçinden bir tane daha çıktı. Oo patladı. Bu ne?
Aha.
Ay.
Oo!
Ay.
Geliyor, geliyor.
Öl lan, öl lan.
Allah Allah. O.
Evet abi ölüyorlar.
Bir şey diyeceğim, çok vuruyor, çok
Oğlum.
Ölmüyor, ölmüyor.
vuruyor. Çok vuruyor. Yardım edin, yardım edin. Çık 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 çık.
Ya sen yanlış çıkacaksın oğlum.
Çık çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Ha oğlum
Samet
Çık çık.
ciddi Samet abi yardım.
abi kaç Samet abi.
Çık çık, kalplerim gidiyor.
Samet abi yardım lazım.
Oğlum ulan bırak lan beni. Bırak lan.
Öl lan.
Ölmüyor oğlum bu, ölmüyor lan.
Öldü. Yok ölmemiş.
Ölmüyor oğlum. Topuklarına sıkın arkadaşlar.
Az kaldı az.
Allah! Allah! Allah Allah.
Bu niye ölmüyor oğlum?
Oğlum bu niye bana saldırıyor hep lan? Ölmüyor lan, roket atıyorum.
Yok et, yok et.
Ateş.
Aa üstüme geliyor. Aa öldü.
Yes be!
Öldü be yuppi.
Vallahi öldü.
Woohoo!
Aferin arkadaşlar, aferin, iyi ki varsınız be. Cansınız. Çok iyiydi. Helal diyorum, elinize sağlık. Lan oğlum bu bere yüzüme geldi, göremiyorum. <laughs> Çıkartalım. Heh, şu an iyi. Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada yeni peluşlarımız çıktı biliyorsunuz. Almak isteyenler açıklamadaki linkten tıklayıp alabilir. Samet Parlak ve Ceyra Hasan peluşları sizlerle. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.